Şırdancı Kadir abimizin yanına geldik. İbo Osman'da.
Hoş geldin kardeş.
Dana şırdanlı yiyeceğiz abimin.
Allah Allah. Yeme yanında yer.
Allah Allah.
Aynen dayı.
Hep yorumlarda var. Yorumlarda diyorlar dana şırdanı mı? Arkadaşlar bu dana şırdanı. Tavsiye ederim şiddetle. Şiddetle tavsiye ediyorum şırdancı Kadir abimize.
Baba.
Dök abi dök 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 dök.
Hayat gibi acılı olsun mu?
Allah Allah. Abi öyle olmaz. Öyle olmaz. Böyle alacağım. Bol cana dökeceğim. Bol cana.
Heh.
Dök.
Allah Allah.
Dana şırdanı bu. Dana şırdanı.
Al baba şöyle. Öf. Sıcak ama ha. Sıcak baba bak.
Ağza da alan krema.
Bak kardeş. Baksana şuna peynir gibi bak.
Yenmez mi bu ya? Bu yenmez mi ya? Bu yenmez mi? Bak bak.
Allah Allah.
Bak hele bak. Suyuna bak. Döke-
Neyin Samet Bey?
Şırdanın en iyisi. Necdet Usta'nın yeri.
Allah'ını severim.
Ağızda da alan krema. Şırdanın iyisi.
Sıcak sıcak. Of içini göster baba. İçini göster. Ah Allah tane tane bak.
Kim biliyor? Şırdancı Kadir abimizin yanına geldik.
Şırdancı.
Hoş geldiniz baba.
Bir de ellerinden yiyeceğiz Şırdancı Kadir abimin elinden.
Şırdanın babası.
Şöyle soslu yapıyorum ha.
Bakak bakayım bir. Of.
Yok.
Evet. Bu ne?
Gerisi senden mi abi?
Bu ne?
O iş her zamanki gibi bende.
Öldür.
Tamam. Şimdi mumbarımızı yedik. Sıra asıl bombada.
Şırdanda. Gel abim gel.
Şimdi böyle attım içine.
Oo.
Avcalıyoruz.
Şırdanın kralı.
Öldürün be onu. Kadir abi sen ne yaptın ya?
Şöyle baba. Atom atom ilaç.
Öldürdün bizi.
Baksana baba. Bir sana.
Evet.
Abi.
Bir de sana.
Yakınlaştır abi. Hmm.
Şırdanın kralı.
Şimdi, şimdi devam ediyoruz.
Evet.
Afiyet olsun.
Şırdanın babası. Çek abim çek. Takipçilerimden geliyorlar. Şırdanın devamı yok mu diyorlar. Alın size şırdanın devamı.
Neredeyiz usta?
Şırdancı Kadir'de, İbo Osman'da. Halet kebaba varmadan.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sağ olasın ben.
Aa, işinin güzelliğine bak. Tane tane. Afiyet olsun.
Sağ olasın ustam. Evet gel, gel.
Ara burayı birleştir.
Allah Allah. Kananın özü ha bu.
Yaklaş yaklaş.
Şırdancı Kadir de var ha. Gel. Bu sefer limon suyu da sıkıyor.
Hadi hayırlı işler.
Hayırlı akşamlar abi.
Allah.
Baba afiyet olsun. Sağ olasın baba.
Bak baba. Al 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 al. Yakınlaştır. Gel.
Gel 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 gel.
Gel. Allah Allah.
Hemen orayı hallet. Sen de danaya sen
Çek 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 çek.
Çek baba çek. On numara. Yine şırdana fısıldayan adam geldi. Neredeyik? Şırdancı Kadir'deyiz. Kes dayı kes. Başlardan kes başlardan. Yanaştır yanaştır dayı. Gel gel uçağı da çekek dur. He. Dök dayı dök dök.
Abi.
Allah Allah.
İyi akşamlar.
Hoş geldin ablam.
Ben üç tane dana şırdan ayıktırmıştım.
Evet abla. Aramıştın sen.
Ha?
Tamam hatırladım. Üç tane dana paket.
Şırdan böyle yenir ha bak.
Tamam gel paketi yapın.
Al abi.
Tek day tek.